Aydın'ın Didim ilçesine bağlı Balat köyünde bulunan ve Didim'e yirmi dört kilometrelik bir kutsal yolla bağlanan Milet Antik Kenti, Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği ve Didim Kültür Mirasını Koruma Derneği işbirliğiyle hayata geçirilen projeyle yeniden denizle buluşacak.
Masraf oluyor. Yakıt masrafı oluyor.
Milet Antik Kenti yine denizle buluşacak. Milattan önce yedinci yüzyıldan itibaren Ege'nin önde gelen ticaret, kültür, sanat ve bilim merkezi olan, milattan önce beş yüz kırk altıda Perslerin eline geçmesiyle tümüyle yakılıp yıkılan Milet Antik Kenti, dört yüz yetmiş dokuzda Perslerin yenilmesi üzerine de yeniden kurulmuştu. Orta Çağlar'da Büyük Menderes Irmağı'nın getirdiği taşkın nedeniyle bataklığa dönüşen ve denizle bağlantısı kesilen Milet Antik Kenti'ni denizle yeniden buluşturmak için çalışma başlatan Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği ile Didim Kültür Mirasını Koruma Derneği, Latmos Körfezi'nin denizle birleştirilmesi adı altında proje hazırlayarak Aydın Valiliğine sundu. Konuyla ilgili Demarin Didim Marina'da düzenlenen toplantıya Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği Başkanı Salih Bankoğlu, Didim Kültür Mirasını Koruma Derneği Başkanı Mustafa Şentürk, Aydın İl Genel Meclisi Üyesi Hasan Yavuz, Didim Yelkencilik, Yatçılık ve Spor Kulübü Başkanı Erdal Baylan, Didim Denizciler Derneği Başkan Yardımcısı Hakan Demir ve turizmci Yusuf Mutlu katıldı. Toplantıda Milet Antik Kenti'nin deniz yoluyla Didim'le birleştirilmesi projesi hakkında bilgiler verilirken, Milet Antik Kenti'nin denizle birleşerek turizme açılması konusu masaya yatırıldı. İlgili yerlerden müsaade alınması hususunda yazışmaların yapıldığını ve şu ana kadar görüşmelerin olumlu geçtiğini belirten Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği Başkanı Salih Bankoğlu, Latmos Körfezi'nin denizle birleştirilmesi projesinin gündeme alındığını ve Latmos Körfezi canlanıyor adı altındaki projenin ortaya konulduğunu söyledi.
Arkadaşımız Ediz Verdoğlu'na dönelim. Ediz, merhabalar, iyi akşamlar.
Didim'den merhabalar, iyi yayınlar Deniz Özek.
Çok teşekkür ediyoruz. Milet Antik Kenti e, tarihte denizle dip dibeymiş ama yaşanan doğa koşulları nedeniyle ayrılmış denizden. Ve şimdi bir projeyle deniz tekrar Milet Antik Kenti'ne getirilmek isteniyor. Ne kadarlık bir süreç söz konusu?
Evet, Didim'de bulunan Milet Antik Kenti'ne denizden tekneyle gidilebilmesi amacıyla çalışma başlatıldı tekrardan Deniz Özek. Didim'de Ege Denizi'nden Milet Antik Kenti'ne teknelerle gezi düzenlenmesi amacıyla hazırlanan Milet'in Denizle Buluşması adlı projenin hayata geçirilmesiyle Milet Antik Kenti denizle birleşerek turizme açılacak. Projenin ikinci etabı olan Bafa Gölü bağlantısıyla da Myos ve Herakliye antik kentlerine ziyaretçilerin tekneyle gelmesi mümkün olabilecek. Milattan önce yedinci yüzyıldan Ege'nin önde gelen ticaret, kültür, sanat ve bilim merkezi olan Milet, Milattan önce beş yüz kırk altıda Perslerin eline geçmesiyle tümüyle yıkılıp yakılmıştı.
Yeniden kurulmuştu. Orta Çağlar'da Büyük Menderes Irmağı'nın getirdiği taşkın nedeniyle bataklığa dönüşen ve denizle bağlantısı kesilen Milet Kenti denizle yeniden buluşturmak için çalışma başlatan Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği ile Kültür Mirasını Koruma Derneği, Milet'in Denizle Buluşması adı altına proje hazırlayarak Aydın Valiliğine sundu.
dört yüz yetmiş dokuzda Perslerin yenilmesi üzerine de yeniden kurulmuştu. Orta çağlarda Büyük Menderes Irmağı'nın getirdiği taşkın nedeniyle bataklığa dönüşen ve denizle bağlantısı kesilen Milet Antik Kenti'ni denizle yeniden buluşturmak için çalışma başlatan Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği ile Didim Kültür Mirasını Koruma Derneği, Milet'in denizle buluşması adı altına proje hazırlayarak Aydın Valiliğine sundu.
Çeşitliliğinin arttırılması ve Milet'in Antik Kenti'nin yeniden denizle buluşmasını sağlayacak olan Milet'in Denizle Buluşması adlı projeyle ilgili de dün de bir bilgilendirme toplantısı yapıldı Deniz Özek.
Didim'in turizm çeşitliliğinin arttırılması ve Milet Antik Kenti'nin yeniden denizle buluşmasını sağlayacak olan Milet'in denizle buluşması adlı projeyle ilgili de dün de bir bilgilendirme toplantısı yapıldı Deniz Özek.
Toplantıda projeyi açıklayan Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği Başkanı Salih Bankoğlu,
Toplantıda projeyi açıklayan Didim Turizm Altyapı ve Hizmet Birliği Başkanı Salih Bankoğlu, Milet'in denizle buluşturulması amacıyla bir proje hazırladıklarını ve bu çalışmayı Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne iletmelerinin ardından projenin şekillendiğini söyledi.
projeyi açıkladıklarını ve bu çalışmayı Aydın İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü'ne iletmelerinin ardından projenin şekillendiğini söyledi. Bankoğlu, Büyük Menderes'in büyük bir kolunun uzandığı Milet Antik Kenti'nden nehrin denize döküldüğü yer olan su yolunun ıslah edilmesini içeren projenin Aydın Valisi Kerem Al tarafından da desteklendiğini ifade etti.
Bankoğlu, Büyük Menderes'in büyük bir kolunu uzandığı Milet Antik Kenti'nden nehrin denize döküldüğü yer olan su yolunun ıslah edilmesi iç, içeren projenin Aydın Valisi Kerem Al tarafından da desteklendiğini ifade etti.
Büyük Menderes'in denize döküldüğü Dalyan'dan Milet'e bir saat kırk beş dakikada varılabildiğini, Milet'e on dakikalık yürüyüş mesafesinde de teknelerin demirlenebildiğini anlatan Bankoğlu, Altınkum Altınkum plajından Milet'e yapılacak tekne yolculuğunda ise yaklaşık üç saat süreceğini ifade etti.
Büyük Menderes'in denize döküldüğü Dalyan'dan Milet'e bir saat kırk beş dakikada var-, varılabildiğini, Milet'e on dakikalık yürüyüş mesafesinde de teknelerin demirlenebildiğini anlatan Bankoğlu, Altın, Didim Altınkum plajından Milet'e yapılacak tekne yolculuğunda ise yaklaşık üç saat süreceğini ifade etti.
Bankoğlu, proje kapsamında D S I tarafından kanal temizliği yapılması gerektiğini, bu konuda gelecek yıl hayata geçirilmesini umduklarını, projenin ikinci etabı olan su yolunda teknelerin yerleştirmek istediklerini ifade etti.
Bankoğlu bu proje kapsamında D S İ tarafından kanal temizliği yapılması gerektiğini, bu konuda gelecek yıl harekete geçilmesini umduklarını, projenin ikinci etabı olan su yolunda Bata Gölü ile
Yeni Asır Haber Merkezi.